Herkese selamlar, ben Ahmet Bahadır. Pokemon Emerald'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde neler yaptıklarımızı merak ediyorsanız yukarıda çıkan butona tıklayarak öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kamera kenarları ve kameraların konumu, oyunun konumu diğer videoya nazaran değişik. Şimdi size bir soru soracağım. Diğer şekilde mi oyunun gameplay'ini izlemek istersiniz yoksa bu şekilde mi? Yorumlara yazın. Hangisi daha görsel olarak hitap ediyor? Şimdi dediğim gibi videoya da geçmeden önce pokemon sever dostlarınızla, arkadaşlarınızla videolarımızı, kanalımızı paylaşmayı unutmuyoruz. Şimdi geçen bölümde bir Torch almış. Şu an 7. seviyede ve HP'si bayağı bir düşük. Gidip Pokecenter'a hemen enerjisini bir doldurayım. Enerjisini bayağı bir doldurdum. Şimdi bir de Pokemart'a gireceğim. Poke topu, potion vesaire alacağım. Şimdi şuradan abi 5 tane Poke topumuz var. Sen bunu 10 yap. 10 tane olsun. Potion olarak da sen bize bayağı bir ver. 5 tane olsun, tamam. Bir de birer tane antidotla bir de Paralyze Heal alacağım. Tamam, geriye kaldı 500 Poke dolarımız. Artık aşağı inebiliriz. Ve Oldela kasabasını terk edebiliriz. Arkadaşlar bu oyunda 60 pokemon gibi bir kaide yok. Yani 60 pokemon yakalamak zorunda değilsiniz. O yüzden ekibime almak istediğim Pokemon'ları yakalayacağım genel olarak. Şimdi burada bir eğitici var. Eğer bir Pokemon'a sahipsin diyor, sen resmi bir pokemon eğiticisindir diyor. Benimle savaşamazsın diyemezsin diyor ve savaşa başlıyor. Hemen tokatlayalım. Elemanı yendik. Hemen şu elemanı da bir yenelim abi. Bu ne diyormuş? Seni yeneceğim benim böcek tip Pokemon'larımla diyor ve onu da tokatlıyoruz. Elemanı da yendik. Şimdi şuradan şöyle geçelim abi. Şuradaki meyveleri alacağım. Oyunda gördüğüm her meyveyi almaya çalışacağım. Çünkü meyveler önemli. İki tane de peçe berry'mizi aldık. Güzel. Şimdi şu elemanla da hemen bir savaşalım. Bu elemanı da yendik. Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz. Şuradan derken şöyle bu elemanla da savaşacağım gerçi ama aşağıdaki itemi almam gerekiyor. Hemen şöyle aşağı ineceğim. Ve buradaki itemi alıyorum. Bu bir potion. Güzel bir item. Zaten biliyorsunuz. Daha nasıl bir ekip kuracağım hakkında fikrim yok. Pokemon Emerald'ı seriye geçmeden önce birkaç kez bitirmeyi denedim ama çok sıkıldım. Ancak seriyi de oynayabilirim dedim. Birkaç tane ekip yakaladım. Kendim bir ekip kurdum ama nasıl olur bilemiyorum. Bakacağız. Random gelişecek yani. İnternetten Torch için nasıl okunduğuna baktım ve Torchic diye okunuyormuş. O yüzden ona Torchic diyeceğim. Bu arada Torchic Ember'ı öğrendi. Bu bayağı güzel oldu. Bu elemanı da yendik. Artık şehre gelebiliriz ve Petalburg şehrine gelmeyi başardık. Burada yapacağımız çok bir şey yok. Sadece gym'e girmemiz gerekiyor ve gym'e giriyoruz ve bu gördüğünüz adam bizim babamız oluyor. Evet. Onunla bir konuşuyoruz. Taşındınız mı diyor. Buraya kendi başına geldiğine şaşırdım diyor. Bana bir sürpriz oldu diyor. Şimdi anlıyorum diyor. Seninle birlikte bir pokemon var diyor. Şşş, dur tahmin edeyim diyor. Sen de benim gibi bir eğitici olmaya çalışıyorsun diyor. Bunlar mükemmel haberler diyor.
Selamun aleyküm.
Ve elemanın biri geldi. Wally.
Ben de Pokemon istiyorum lütfen.
diyor. Sen valisin değil mi? Tamam diyor babamız da. Nasıl Pokemon yakalanacağını bilmiyorum diyor vali. Bana yardım etmelisin diyor ve babamız ona bir zigzagon veriyor ve lavuk bir Pokemon gördüğüne şaşırıyor. Ve ona birkaç tane Poketopu veriyor ve birlikte gidip nasıl Pokemon yakalayacağımızı bize öğretmesi için Voli'yi görevlendiriyor. Şahsen Voli daha yeni buralarda belli ama iyi bir eğitici olabilir mi bilemiyoruz ve burada Pokemonlar diyor uzun çayırlarda saklanır diyor ve karşısına bir Pokemon çıkıyor ve bu Pokemon ise bir Ralts. 5 seviye bir Ralts. Gerçekten güzel Pokemon'dur. Psişik tipidir. Psişik tip Pokemon'lar genelde zaten güzel olur. Zigzagoon atağa kaçırdı abi. Güzel. Serideki şansımız şu an başladı cidden. Evet, Zigzagoon bir takıl yapıyor ve Ralts'ın canını normal. Çok bir şey azaltamıyor. Ve geri çekiyor. Canı bu haldeyken almayı deniyor. Garip. Cidden Voli'nin bence önce öğrenmesi lazım. Diğer farklı bir seviyede eğer girseydim böyle olacak mıydı bilmiyorum. Büyük ihtimalle canını kırmızıya falan getiriyordur ama herhalde karşısına çıkan Ralts'ın defansı güçlü. 3 ve tık Ralts'ı Voli yakaladı ve ilk Pokemon'unu yakalamış oldu. Ona da buradan hayırlı olsun diyoruz. Umarım iyi bir eğitici olur ve bize yakışır bir rival olmayı başarır. İşiniz bitti mi diyor babamız ve Voli de teşekkür ederim. Evet bitti diyor. Bu da senin Pokemon'un diyor ve babamıza Pokemon'unu geri veriyor. O annem beni bekliyor diyor. Gitmem lazım diyor ve Voli'yi uğurluyoruz. Ana kuzusunu evine uğurluyoruz.
Adam öldü amına koyayım.
Babamız da diyor ki işte iyi bir eğitici olmak istiyorsan, güçlü bir eğitici olmak istiyorsan salon liderlerini yenmelisin. İlk salon lideri de bir sonraki şehirde diyor. Bunun farkındayız babacığım diyoruz biz de. Ve Pokemon'larıma bir bakmam lazım. Evet, Torchic'in HP'sini fullledim ve ilerleyebiliriz. Derken bir tane eleman geldi. Pardon diyor, dur tahmin edeyim. Giyinişine bakarak senin bir Pokemon eğiticisi olduğunu anlayabiliyorum diyor. Belki de değilsindir diyor. Your clothes are all dirty. Senin kıyafetlerin çok kirlenmemiş mi ne falan filan gibisinden bir şey diyor. Bize laf falan sokuyor işte arkadaşlar. Bu da böyle bir lavuk. Pokemon Ruby ve Saphir'de böyle bir lavuk yok. Emerald'da özel bir lavuk bu. Rota 104'e geldik. Şimdi buradan ben hemen aşağı ineceğim. Evet, buradaki klasik ablamız.
Ben bir eğitici değilim diyor.
Ve buradaki eğiticileri teker teker tokatlıyorum. Güzel, bunu yenmeye başardık. Hemen şuradakileri de bir yenelim. Tamamdır, bütün eğiticileri yendik sanırım. Ekibe Pokemon almak istiyorum. İkinci bölüm olduğu için hemen şuradaki meyveleri de bir alayım. O sırada da konuşayım. Ekibe Pokemon almak istiyorum. Güzel bir Pokemon. Ama bu oyundaki Pokemon'lar pek arkadaşlar nasıl derler ona? Bu ve ikinci nesildeki Pokemon'lar pek ekibe nasıl derler? Yani güç bakımından ve genelde tasarım bakımından genelde çok hoş Pokemon yok. Nadir Pokemon'lar var. Salamence'dir. Ondan sonra işte Blaziken, Sceptile, bunun gibi Pokemon'lar çok nadir böyle tasarım Pokemonlar. Pokemon Fire'de ise bu iş biraz daha değişik. Çünkü Pokemon'lar genelde sade olduğu için her birinin kendine has tarzı oluyor. Ama burada genelde fazla desenli oldukları için yani desenine göre Pokemon seçmen gerekiyor tasarım açısından. O yüzden Pokemon seçmemiz bu oyunda biraz zor olacak ama ben yine de güzel bir Pokemon yakalayacağımıza inanıyorum. Şu elemanı da hemen bir yenelim. Lady Cindy'yi de yendik ve 1400 Poke dolar kazandık ve hemen yukarıya çıkıyoruz. Ve Petalburg Woods'a hoş geldik. Şuradan hemen sağdan ilerleyeceğim. Şurada bir item var hatırladığım kadarıyla. Evet, burada bir potion var. Buradan da hemen aşağı ilerleyeceğim. Burada da bir item vardı. Bu da bir Poke topu. Almayı unutmuyoruz. Buradan soldan ilerleyebiliriz. Burada bayağı bir eğitici var. Aslında bunları yenmek için bir Pokemon almak istiyorum. Fakat onun da kasılması için. Bakalım nasip de varsa.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Tam bu eğiticiyi yendikten sonra aklıma güzel bir Pokemon geldi. Hem de burada çıkıyor. Onu arayacağız. Size de sürpriz olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Ve evet, gördüğünüz gibi ekibimize alacağımız Pokemon bir Shroomish. Peki geçen çıkan Shroomish'i neden almadım diye soracak olursanız arkadaşlar, ekibe dişi Pokemon almıyorum. Çünkü kafamda bir koleksiyon mantığı var ve bütün Pokemon'ların aynı hizada bulunmasını istiyorum. Bu birazcık garip bir olay. Bana özgü, yıllarca Pokemon oynadıkça bu tip garip garip takıntılar elde edebiliyorsunuz. Şimdi Torchic'i sahaya salıyorum abi. Torchic sahaya salıyorum. Bir tane hızlı save aldım. Şimdi bir Scratch yapacağım abi. Bakalım ölecek mi? Ölmez büyük ihtimalle ama güzel. Atağı kaçırdım. Bir tane daha Scratch yapacağım. Güzel. HP'sini güzel bir seviyeye getirmeyi başardık. Absorb yaptı ama bizi pek etkilemez. Canlı kırmızıdan sarıya çıkarttı ama. Şimdi hemen bir tane Poke topu atacağım. Nature'ın ne olduğu pek umurumda değil açıkçası. Çünkü çevrede çıkan Pokemon'ları yakaladığımız zaman Nature'larını düzgün bulmak biraz zor. Shroomish'i de yakalamayı başardık. Evet. Şimdi buna bir isim vermeyeceğim. İsim vermek pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Şimdi Pokemon'lara giriyoruz. Bir Nature'ına bakalım abi. Nature'ı Quiet Nature çıktı. Bunun olayı neymiş hemen bir bakayım. Evet, Quiet Nature'ına baktım ve özel atağını arttırıp hızını düşürüyormuş. Kötü değil. Umarım bayağı bir özel hamle öğrenir. Çünkü benim bildiğim Sky Cutter gibi fiziksel hamleleri öğreniyor. Ama bizim için problem değil. Şimdi yukarıya çıkıyoruz ve bir tane eleman var. Burada kimse beni bulamaz diyor. Burada bir tane Shroomish gördün mü diyor. Tam da almıştık lan. Cidden ben bu Pokemon'u seviyorum diyor. <laughs> Saçma salak konuşuyor. Ve bir Team Aqua üyesi geldi. İlk defa bir üyeyle karşılaşıyoruz. Sen diyor Devon araştırmacısı diyor. Sen bir Pokemon eğiticisisin değil mi diyor alttaki eleman ve lütfen bana yardım et diyor. Hemen abi elemanı koruyalım. Come on battle with me diyor ve savaş başlıyor. Ve ilk Pokemon'u bir Poochyena. Sıkıntı değil abi. Hemen hallederiz. Hemen bir Ember yapalım. Boşuna Rush Nature'ı seçmedik ve gördüğünüz gibi içinden geçtik. Atağını kaçırdı. Sıkıntı değil. Bizim de eğitici olup olmadığımız hakkında dalga geçen lavuk 2 Ember'a öldü arkadaşlar. Bunu da bir yere not alın. 105 XP kazandı Torchic ve benimle dalga mı geçiyorsun diyor ve 180 Poke dolar kazanıyoruz. Falan filan cart curt bir şeyler zırvalıyor. Bu elemanı da korumuş olduk. Kovalamasının sebebi büyük ihtimalle yürütülen bir proje var ve Team Aqua'nın da bu projeye ihtiyacı var.
Elemandan o projeyi almak için uğraşıyorlar büyük ihtimalle. Ve bize teşekkür hediyesi olarak bir mükemmel top verdi. Teşekkürler diyoruz kendisine ve devam ediyoruz. Şimdi Rustboro şehrine gideceğiz. Elemanı da yolladık. Artık güvenli bir şekilde gidebilir. Şimdi burada bir eğitici var. Onu Shroomish yenmeyi planlıyorum. Ki Shroomish de XP kazanabilsin. Gel abi hemen savaşalım hadi. Evet, Shroomish öldürtmeyi başardım cidden. Tebrik ediyorum kendime. Elemanı yendik fakat Shroomish öldü. Ölmesini istemiyorum. O yüzden hemen gidip canını doldurup geleceğim. Ve canını hızlı bir şekilde doldurup geldim. Arada bir gözüm oraya gidiyor çünkü eski kamera oradaydı. Şimdi Rota 104'e geldik. Hemen buradaki abi berrileri alacağım. Biliyorsunuz berry önemli. Berriler Pokemon'larınızı Paralyze'dan, ondan sonra zehirden, her türlü alıkoyabilecek meyvelerdir.
Musibetten.
Şimdi şuradan yukarıda bayağı bir item var. Şuradaki itemleri alalım. Burada bir Poke topu çıktı. Güzel. Burada bir potion çıktı. Şuralarda da 4 tane daha yer var. Orada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir süper potion bulduk. Güzel. Şurada ne var? Burada da bir şey yok. Toplamda 3 tane item çıktı. Şimdi bu yere girdiğimiz zaman buradaki elemanlardan biri size meyve verecek. Diğeri ise size diktiğiniz meyveleri sulamanız için bir tane eşya verecek. Şu eleman da herhalde. O eşya neymiş bakalım. Adını unuttum şimdi. Wailmer Pail doğru. Wailmer Pail verecek diktiğiniz bitkileri sulayabilmeniz için arkadaşlar. Böylece daha hızlı çıkıyordur büyük ihtimalle, öyle bir şeydir. Şuradaki eleman ise size bir meyve verecek. Bunları almayı unutmayın. Verdiği meyvede bir Aspear Berry. Güzel. Şuradan hemen sağdan ilerleyeceğim. Ben buradaki bütün elemanları bir tokatlayıp zirveye varayım. Hadi bakalım. Bütün elemanları yenmeyi başardım. Köprüyü geçtim. Şimdi buradaki teyzeyle konuştuğumuz zaman ise bize bir Chesto Berry veriyor. Bunları vermelerinin sebebi arkadaşlar dikip çoğaltabilirsiniz diye. O yüzden ben her meyveden elimden geldiğince birer tane bırakmaya çalışacağım. Çünkü çoğaltmak istersek bir tane dikeceğiz. Adım attıkça zaten onların süresi geçiyor. Buradaki meyveleri de hemen alacağım. Buradan da iki cherry berry çıktı. Güzel. Buradan artık yukarıya doğru çıkabiliriz. Bakalım hangi şehre geldik ve Rustboro şehrine geldik. Mükemmel. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bayağı bir şey yaptık. İkimize yeni birini ekledik. Babamızla tanıştık. Voli diye bir arkadaşla tanıştık ve maceramız hızla devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.